Sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Eğer hazırsanız uzanın veya oturun. Uyuma riski olanların oturması tavsiyedir. Her zaman olduğu gibi derin diyafram nefesleriyle başlıyoruz. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın her nefesin bedenini gevşettiğini ve seni bir tüy kadar hafiflettiğini gör. Hisset. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Karşında kocaman bir kapı olduğunu ve kapının her iki kanadının üzerinde on bir yazdığını gör. Bembeyaz bir enerjiyle kapının her iki kanadında on bir yazıyor. Sen kapıya doğru ilerlediğinde o kapı kendiliğinden açılıyor.
Tüm renklerin bulunduğu gök kuşağının içine giriyor gibisin. İlerle ve o gök kuşağının içerisine gir. Her yer rengarenk ve sen tüm hayallerini, tüm zamanlarını ve tüm suretlerini orada görüyorsun. Döndüğün her tarafta sen varsın. Rengarenk gökkuşağının tam içindesin. Şimdi ellerini kalbinin üzerine koy ve onun sesini dinle. Sana ne diyor? Seni üzen bir şey söylüyorsa, kalbinin içerisinden o seni üzen her neyse onları çıkar ve gökkuşağının içerisinde serbest bırak. O sıkıntılı şey her neyse gökkuşağının renkleri içerisinde kayboldu, gitti bile. Tekrar kalbine odaklan. Ellerini kalbinin üzerine koy ve sana ne söylediğini hisset. Sana güzel cümleler kurmaya başlayıncaya kadar hissettiğin ve seni üzen her şeyi kalbinden çıkarıp gökkuşağına doğru serbest bırak. Sana bunun için biraz zaman vereceğim.
Aklına gelen, kalbine doğan, çocukluğundan kalma veya son zamanlarda yaşadığın, annenin sana anlattıkları, doğum anında yaşadıkların, her ne varsa kalbinde sana acı veren, hepsini birer birer gökkuşağının renkleri içerisinde serbest bırak. Ve şimdi sen sanki bir pırlantanın içinde gibisin. Her yer bir yansıma ve her yer rengarenk, o gökkuşağının renkleriyle iç içesin. Döndüğün her tarafta kendi suretini görmektesin. Her dönüşünde ve her suretini gördüğünde olmak istediğin, elde etmek istediğin her ne varsa o suretlerini gör. Sağına dön, başarılarını gör. Bir diğer tarafa dön, hedeflerini gör. Bir diğer tarafa dön, niyetlerini ve dileklerini olmuş gibi gör. Her döndüğün yerde hayal ettiğin seni göreceksin. Ve artık o alanda sadece kim olmak istiyorsan ve neye sahip olmak istiyorsan onları göreceksin. Nereye dönersen dön, ne olmak istiyorsan o halini göreceksin.
Yüksek benliğin ve Yaradan senin yanında. Bunu unutmayarak orada kendi başarılı ve sevgi dolu suretlerini görmen için sana biraz izin vereceğim. Tekrar unutma ki yüksek benliğin, koruyucu meleklerin ve Yaradan senin yanında ve senin en iyi şekilde, en yüce hayrına olacak şekilde orada sana suretlerini göstermekteler. Yukarıya bak, aşağıya bak, sağın, solun, geçmiş ve gelecek. Her yer senin en başarılı suretlerinle dolu. Kendine izin ver. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. En güzele ve en iyiye layıksın. Bugüne kadar yaşadığın olumsuzluklar seni buna hazırlamak içindi ve bugün on bir on bir portal kapısı tüm enerjilerini senin için ve bütünün hayrına olacak şekilde açtı. Haydi kendinin en başarılı versiyonlarını gör. Ve unutma, mucizeler her daim ve her yerde bizimledir. Yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.